Cuerpo para darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo.
Atakum zıpla!
Ayrılık yüzünden.
Kayboldum
Uçurumsun sen bu bedenle, her şeyi bırakıp bir köşeye yanma.
Gümüş bilezikli
Bir alkış. Birazdan Hızır Aydın.
Müjgan'la ben ağlaşırız.
Etmiyor.
Merhaba sevgili Atakumlular. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün, bu gece, yarın sabaha bağlayan bu gece hıdırellez gecesi. Yani şöyle, Hıdır biliyorsunuz kimsesizlerin kimsesizdir Hızır. Dua edenlerin, dilek tutanların dileğini kabul eden kişidir. İlyas ise denizlerin hakimidir. Ve bugün baharın başladığı gündür. Türk Orta Asya'dan beri Türk geleneğinde bu gece Baharın başladığı gece olarak başlar ve sabah saat 5'e kadar devam eder. Biz de Atakum Belediyesi olarak sizlerin gönlünü hoş etmek için, bu ritüeli yeniden yaşatmak için ve topluca sizlerle gönül gönüle el ele vermek için bu geceyi tertipledik. Siz Atakum halkı da bizleri yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili Atakumlular, şunu bilin ki Atakum bundan sonra bir turizm şehri olacak. Sosyal hayatın en güçlü olduğu ilçemiz haline gelecek ve Karadeniz'in incisi olarak yaşamını ve etkinliklerini devam ettirecek. Size buradan Sayın Belediye Başkanımız Serhat Türker'in selamlarını sunuyorum. Sevgili misafirlerimiz, bu etkinliklerimiz sadece bununla kalmayacak. Temmuz ayının 1'inden itibaren her cumartesi akşamı Atakum sahilinde kuracağımız bir sahneyle bu güzel coşkuyu, bu güzel kardeşliği ve dostluğu, müziğin, eğlencenin en güzel olacağı ilçe haline getireceğiz. Hepinizi Atakum Belediyesi çalışanları, belediye başkanımız, meclis üyelerimiz, çalışanlarımız, emekçi arkadaşlarımız adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Baharınız kutlu olsun.